Ateşte de çay içmeye olmuş.
Şubat ayının ilk haftasındayız. Arazimize geldik. Yol çamurdu ama burası kuruydu. Sürülmediği için kayalık bir alan da var. Şu tarafta ağaç çekeceğiz. Birkaç tane 5 çeşit üzüm tiye şitili getirdik. Cadı parmağı falan şöyle cins cins üzümler. Yapabilirsem resimlerini de ekleyebilirim şimdi gösterelim size görüntülerde.
Mazot dökmüş gibi oluyor üstüne Babür abi.
Şu anda müthiş bir ortam var. Normalde bu havada buraya gelmezdi ama burası yayla.
İyi oldu iyi.
Şubat ayında Cengiz montunu çıkarttı. Şimdi burada biraz ateş başı çay içip sonra yeni aldığımız o üzüm çeşitlerini bulduğumuz yerlere dikeceğiz böyle ufak tefek.
Hadi onlar taş koy, onlar olmaz. Ben şey etmez, sivriltme, taş koy, devirmesin taşlar.
Evet başkan, inşallah bunları yazın bize üzüm verecek.
İnşallah. Bak dibinde yazıyor. İşte cadı parmağı, pembe cadı parmağı, siyah cadı parmağı diye 3 çeşit aldık. İkinciyi diktik. Böyle yavaş yavaş uğraşıyoruz. İnternetten aldık. Bir arkadaştan sağ olsun. Fiyatı makul. Ama bizim için önemli olan tutması. Biraz korunaklı yer yaptık yine. İnşallah burayı sever.
Evet.
Soğuktan sıcaktan korusun diye.
Bir tane de şuraya ektik. Onu da gösterelim. Şöyle gayet korunaklı bir alan yaptılar.
Niye bir?
İnşallah bunlar Allah'ın izniyle tutarsa yazın meyve verecek.
Üstüne devirmesin, şey etmesin yani. Çocuk ne bileyim, işte. Üstüne düşmesin. Büyük olursa devirmesi olur ya. Evet. Hem de biraz daha derinde kalsın yani. Soğuktan korusun. Yaza göre açarsın yani şimdi.
Baba ikisinin yerini hazırladım.
Filizlendikten sonra şöyle biraz filizlenirse ondan sonra geri açarsın havaları.
Al.
Ben yağmur mu atıştırıyor?
Kışın soğuktan korur.
Al hacı. Atayım ben.
Ben yağmur mu atıştırıyor?
Olabilir.
Cengiz şurada şey bağlayacak. Deveyi bağlayacak.
He.
Şuraya.
Bakayım.
Oraya. Daha önce burada 80-100 sene önce kadar burada deve kervanları varmış. Biz de gelip devemizi buraya bağlayacağız inşallah.
İnşallah, hadi bakalım. Deveyi alırsak <laughs> bağlayacak yerimiz var.
Evet. Yok deve. Bir tane daha kursak oradan mı? Olur.
Baba diğerini gelip burası arasında.
Hı. Yok.
Orada ateş yakacağız.
Tamam. Sen mi?
Evet.
Evet.
Dökülüyor.
Çekin kayıtta. Çekil baba. Evet, bu neymiş? Bunun cinsine bakalım. Bu da cadı parmağı yazıyor. Şöyle koyduk mu? Bismillah diyelim. At Ertuğrul biraz toprak içine. Biraz şöyle bastıralım. Dur bir dakika. Bir dakika dur oğlum. Şimdi at. Ellerimizle şöyle dikelim. Hacı baba ne dersin, yeter mi? Bu iyi mi? Yükseklik.
Bence biraz daha doldur başkan.
Şu boğuma kadar geldik.
Yatak kağıdı boş versen.
Yok işte boğum var ya.
Olsun olsun onlar çıkarlar.
Göz.
O çıkar her
Öyle mi?
Toprağın altından çıkarlar.
türlü.
Heh.
Sıkıntı yok.
Atayım mı? Dur oğlum.
Yeter mi?
Sanırım yeter.
Yeter.
Evet. Şimdi etrafına taş koyalım.
Evet.
Etrafına taşlarımızı koyalım.
Ben tas buldum.
Bir dakika çekil bakayım.
Büyük o küçükleri koyma. Büyük koy. Büyük.
Ha?
Büyükleri koydum ha. Büyük.
Çek Ertuğrul, onu çek oğlum. Çek oğlum onu.
Arkada büyük var ama.
Getirdin mi su?
Dağdan indim.
Onlara dök oğlum.
Normalde ağzına kadar doluydu. Diğerinin
Devrildi mi, delik mi?
belinde. Yine var ya.
Hı.
Hey.
Ne çay oğlum olsun. Bunun içine de su. Koyamam aslında.
Biraz da buraya dök. Aynen. Öyle yavaş yavaş. Aynen.
Can suyu olsun ha. Yeter yeter.
Yeter. Git birinin öbürüne döktün mü?
Yeter.
Ne yok?
Şuna dök. Öbürlerine dök oğlum.
Baba aslında su var.
Tamam oğlum dur.
Elim doldu. Baba iyi sana kalır değil mi?
Heh, İnşallah. Temennimiz, duamız. Çünkü bunlar cins üzüm. Normal üzüm değil. İnşallah tutar.
Yarın baba parmak izimi değil mi?
Cadı parmağı. Tuhaf bir isim var.
3 tane döktüm toplamda.
Onu oraya mı şuraya mı koyak? Ha şuraya. Heh.
Az daha yolda kalayım. Ha, toplamda 3 tane döktüm.
3 tane döktün mü? Tamam. 2 tanemiz kaldı.
Daha suyumuz da var.
3 tanemizi diktik. 2 tanemiz kaldı. Bir termosumuz var. Yarım yarım döker sonunda. Şöyle yapalım.
İsterseniz bir tanesini de şuraya yapalım. Şuraya. Başkan.
Heh.
Bir tanesini de şuraya yapalım bak.
Yolda kalıyor.
Olur. Aynen bakalım.
Anlamadım ya.
Yok çadıra kadar.
Değil mi?
Yolda kaldım.
Orada nasıl kaldın ya?
Ama böyle ayağım bir anda bir baktım.
İyi yani gidelim nasıl nasıl.